Dümdüz karşıya. Evet. Ee, annemler köyde olduğu için ben geldim. Bugün İzmir'deki dağdaki eve. Ama anahtar yok. Anahtarım kayıp. Evet, kilitli. Belki bir ihtimal açıktı dedim. Hem annemin babamın burada baktığı kediler var. Takipçileri biliyordur. Yani evin içinde değil de sokak kedilerine burada mama su veriyorlar. Hem onları besleyeceğim. Hem de bahçeye bir bakacağım. Bahçeyi sulayacağım. Ama nasıl gireceğim bilmiyorum. Buradan atlayabilir miyim? Onu deneyeceğim. Bakalım, hayırlısı. Evet, atladım. <laughs> Önce şuraya bastım. Sonra şuraya bastım. En son buradan atladım ama çantam dışarıda kaldı. <laughs> Heh, aldım. Şu kediler için aldığım ciğerler var. Evet. Evet, eve giriş yapabildim. Şimdi normalde annem babam bu hortumla e, kuyudan su çekip bahçeyi suluyorlar ama hortumun içeriden, yani kuyu suyunu çekecek motorun e, şey açılması içeriden oluyor. Maalesef buranın da anahtarı akıyor bu çeşme sanırım, bir bakayım. Evet, güzel. Bununla artık taşıma suyla sulayacağım. Bir bakayım ama bahçede ne var ne yok. Hem annem babamın da içi rahat etsin. Bu videoyu onlara da göndereceğim. Hem de belki paylaşırlar. Çünkü bazen yorumlarınızı ben de okuyorum. Çok merak ediyorsunuz İzmir'deki bahçe ne durumda siz köydeyken diye. Bir gezelim bakalım. İnşallah bir şeyler kurumamıştır. Annem özellikle bu maydanozlarıma su ver demişti. Birazcık boyunlarını bükmüşler ama kurumamışlar. Çünkü annemler gittikten sonra iki gün yağmur yağmıştı İzmir'e. Evet, bu aloe vera galiba ama bu kurumuş. Ama tekrar canlanır. Evet, bu aloe vera galiba ama bu kurumuş. Ama tekrar canlanır. Çünkü şu ortadan sanki çıkıyor gibi.
O güzel. Hiçbir fide kurumamış çok şükür. Ceviz fidesi annemin. Bakalım. Evet, minik cevizler. Onlar da kurumamış. Bu çiçekler aynı sefa bitkisi. Bunlar birazcık tomur ama bunlar tomurcukta sanırım. O yüzden kurumamış da şey olmuş. Tomurcuk yapmış. Yani tohum yapmış. Bu çok sorun değil. Aloe veralara bakalım. Bu yanmış sanırım güneşten ya. Kıyamam ya. Islak mı? Toprakları hala nemli aslında. Yo, bu çok mu su almış ya? Niye böyle olmuş? Sudan herhalde. Bunların toprakları kuru. Aloe vera bitkisi çok suyu sevmez zaten. Bak, bunlar falan gayet güzel. Evet, canlı. Oh oh oh, güzel. Şunlar. Bunlar. Şu birazcık kötü olmuş. Bir de bahçedeki, baştaki kötü olmuş. Tamam. Burada ne varmış bakalım. Şu kabak. Kabakta bir sıkıntı yok. Ay, domatesler çiçeğe durmuşlar. Güzel. Şunlar domates fidesi. Bunlar, ay patlıcana bakın. Minnacık, mini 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 minnacık. Bunlarda da sıkıntı yok gibi. Tamam, güzel. Annemin çok güzel dolma yapıyor bunlarla. Hatmi çiçekleri. O kadar güzel ki. İnanamazsınız. Ben çok seviyorum bunun dolmasını. Bunlar mısır. Bunlarda da sorun yok. Patates. Patates de gayet sağlıklı. Kurumamış. Tamam, çok güzel. Zeytinler. Gayet güzel. Devam edeyim. Annemle babamın bana öğrettiği şey de çok sıcakta, yani güneşli havada yağmurlama şeklinde bitkilerin sulanmaması gerektiği. Çünkü yağmur damlaları bitkinin yapraklarına güneş ışınlarını çok e, böyle sert bir şekilde değdirdiği için, yani güneş ışınları o yağmur damlalarından e, yüzeye, e, yüzeye çok fazla nüfuz ettiği için yanık oluşturabiliyor yapraklarını. O yüzden böyle gölgelendiği zaman hava, eğer yağmurlama sulayacaksak o şekilde sulamak lazım. Gün ortasında güneşli havada sulayacaksak da mutlaka dibinden dibinden su verip bitki yapraklarına değdirmemem lazım diye biliyorum. <laughs> İnşallah yanlış bilmiyorumdur. O yüzden bu kadar geç geldim.
Ama zaten hortum olmadığı için mecbur diplerine vereceğim. Soğanlar. Zeytin. Ya zeytin. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Hmm. Üzümler de çıkıyor. Gayet güzel. Zeytinler var. Şeyler olmuş ya bu. Çok güzel bunun salatası, yoğurdun içine kattığımızda mezesi çok güzel oluyor. Adını unuttum bak, hatırlayamadım. Neyse. Aklıma takılır şimdi. Bunun adı semizotu. <laughs> Tamam. Bakalım, burası da gayet iyi görünüyor. Annem çok mutlu olacak. Çok emek verdiler, çap çapaladılar, suladılar, diktiler. Kurumuşsa çok üzülürlerdi ama hepsi gayet sağlıklı. Maydanozlar, kabak. Ay domatesler. Domatesler vermiş bak buradakiler. Diğer üst taraftaki hatta kızarmaya durmuş. Salkım domates bunlar. Böyle sırıklara saracaklar, uzayıp gidecekler. Şurada salatalıklar var. Dökmüşler. Evet. Hatta şunlar çok büyümüş şu taraftakiler. Bayağı dökmüşler. Bunları da toplayacağım ben. Su verdikten sonra. Hatta önce toplayayım, ayağım çamur olmasın. Biberler. Bu arada bütün dutlar yerlere dökülmüş. Şu sofra bezim olsaydı silkerdim şimdi. Evet. Bakalım. Şöyle. Biber. Mini mini biber. Minik minik. Ay, salatalığa bakın. Maşallah şuna bakın. Bir sürü vermiş. Bir sürü. Nohutlar. Bunlar da çiçek açmış. Evet, güzel. Evet. Bakalım. Şöyle. Biber. Mini mini biber. Minik minik. Ay, salatalığa bakın. Maşallah şuna bakın. Bir sürü vermiş. Bir sürü. Nohutlar. Bunlar da çiçek açmış. Evet, güzel.
Armutlar. Evet, bir sıkıntı gözükmüyor. Şimdi kedileri bir çağırayım bakalım. Buralardalar mı? Sonra sulama işine başlayacağım. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Annem gel gel, korkma. Bunlar çok korkaklar ya. Sanki zarar vermiş gibiler bunlara. Gel pis pis. Dur açayım da sen gelirsin şimdi. Ciğerin kokusuna. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Neredesiniz? Bir annem yavrum. Gel. Gel korkma gel. Gel. Allah. Ben şu ciğeri açayım. Bunlara başlayayım beslemeye. Korkudan alıyor, kaçıyor, orada yiyor. Burada yiyecek mi bakalım? Ay düştü. Bir tanesi de buraya düştü. Tamam kaçma. Ah kuzum ya. Orada yiyor. Korkuyor. Büyük ihtimalle bunlara dövüyorlar mı acaba? Vuruyorlar mı bu kadar korkması? Neyse alsın gitsin uzakta rahat rahat yesin. Diğerleri yok zaten ortada. Şimdi buralardan alıp alıp yerler. Zaten bol bol aldım. Hepsine yeter. Ama şu an ortada yoklar zaten. Kediler günde on altı on yedi saat uyudukları için. Bir de dutlara bakalım. Korkudan alıyor, kaçıyor, orada yiyor. Burada yiyecek mi bakalım? Ay düştü. Bir tanesi de buraya düştü. Tamam kaçma. Ah kuzum ya. Orada yiyor. Korkuyor. Büyük ihtimalle bunlara dövüyorlar mı acaba? Vuruyorlar mı bu kadar korkması? Neyse alsın gitsin uzakta rahat rahat yesin. Diğerleri yok zaten ortada. Şimdi buralardan alıp alıp yerler. Zaten bol bol aldım. Hepsine yeter. Ama şu an ortada yoklar zaten. Kediler günde on altı on yedi saat uyudukları için. Bir de dutlara bakalım yakından. Kırmızı dut. Kırmızı duta bakamadım. Şu beyaz duta bir bakayım. Ay, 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 ay. Şimdi ben bunları suladıktan sonra nasıl yerim, nasıl yerim, sizler için de yerim. Ya canı çeken varsa, ne bileyim hamile olan varsa çok özür dilerim gerçekten. Ay neyse göstermeyeyim. Tamam. Üzüldüm şimdi. Evet. Başka kedimiz. Şimdi su sulamaya başlayayım yavaştan ben.
Bir de burada eski bir ayakkabı buldum. Onu giydim. <laughs> Ayaklarım batmasın diye. Evet, taşıma suyla değirmen döndürmeye çalışacağım. Bakalım. Gel pis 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 pis. Gel. Gel. Korkuyor. Tamam gel buradan yersin gel. Bak bir tanesi de geldi. İzmir'de çok sıcak birkaç gündür. O yüzden bol bol vereyim. Zaten bunların altı delik. Fazlası gider. Evet. Şunu biraz daha vereyim. Bunu da vereyim. Belki kurtulur. Çok vermeyeceğim ama aloe vera bu. Evet. Şimdi diğer aloe veralara. Hadi azıcık vereyim. Gerçi çok sudan olmuş gibi de geliyor ama tam da emin olamadım. Azıcık vereyim en azından. Hava çok sıcak çünkü. Hı.
Şimdi bu üst taraftaki yeni çiçeğe durmuş domateslere su vereceğim. Bunlar bunu birkaç gün idare eder. O zamana. Hoş bulduk Navruz yengecim, nasılsın? İyiyim. Bahçeyi suluyorum. Köydeler. Sağ olasın. Yok, teşekkür ederim Navruz yengecim. Öptüm seni, görüşürüz. Evet, yine bitti. <laughs> Evet, çoğalmaya başladı bizim çocuklar. Oh oh oh, afiyet olsun. Bal şekeri olsun. Ben hala bahçeyi sulamaya devam. <laughs> Evet, çoğalmaya başladı bizim çocuklar. Oh oh oh, afiyet olsun. Bal şekeri olsun. Ben hala bahçeyi sulamaya devam. Bay, aa kocaman var bir tane. Neyse dur. Şurada alsam bunları. Neyse şunu da alayım. Diğerleri kalsın. Biraz daha büyüsün. Bu nasıl? Şu da büyük. Bunu da alayım. Hoppa. Başka? Bunlara dokunmayayım. Ha, şunu alayım. Bu çift. Bak yine çift nasip.
Tamam, bunu da alayım. Of of of, bayağı büyüdü maşallah. Şuna bak. O kadar çok ki. Bir de bunları unutup gidermişim. <laughs> Şöyle koyayım şuraya da unutmayayım. Bunlar bir kısmı. Bir de orada var. Evet, şimdi şu karıkların hepsine su vereceğim. Tek tek. Ondan sonra kedilerin karnı doydu. Onların da sularını yenileyip azıcık da dut deyip gideceğim evime.